Arkadaşlar selam. Sizlere bu videomda neden benden eğitim almanız gerektiği hakkında bilgi veriyor olacağım. Ben iki bin on senesinden bu yana sanayinin içerisindeyim ve aynı zamanda sizlere profesyonel bir şekilde AutoCAD ve SolidWorks kullanmanız için eğitimler vermekteyim. Benden eğitim almanızın en büyük avantajı benim sanayinin içerisinde olmamdır arkadaşlar. Çünkü sanayiye girdiğinizde piyasa sizden ne istiyor bunu çok iyi biliyorum. Şu an bulunmuş olduğum şirkete iki bin on dört yılında girdim ve araştırma geliştirme departmanının mekanik tasarım sorumlusu olarak çalışmaktayım. SolidWorks'te yapmış olduğunuz tasarımları camhaneye, marangozhaneye, demirhaneye, lazer veya punch kesimine, oradan apkanta işlerin nasıl verilmesi gerektiğini çok iyi bildiğimden dolayı bunları da uzun süreler boyunca sizlere aktarmaktayım. Deneyimlerimin hepsini sadece kendi iş yerimde değil, dışarıdan almış olduğum birçok farklı projeden de ediniyorum ve öğrendiğim her yeni bilgiyi de öğrencilerime olabildiğince aktarmaya çalışıyorum. Şimdi benden eğitim almanızın birinci sebebi benim imalatta bulunmam olabilir. İkinci sebebi ise SolidWorks'ü iki bin yediden beri kullanmaktayım. Programın hemen hemen her şeyine hakimim diyebilirim. Sizlere imalat tekniklerin yanında tasarım ve montaj mantığını da çok iyi aktarmaktayım. Eskiden sadece İzmir'de on on beş kişilik sınıflar kurarak vermiş olduğum eğitime çok fazla şehir dışından da talep geldiğinden dolayı iki bin on beş senesinde uzaktan eğitim sistemini başlatmış bulunmaktayım. Yani bu sistemi başlatmamın sebebi pandemi değil. Eğitimin uzaktan olması çok büyük bir avantajdır. Eskiden sınıflarda buluştuğumuza değsin diye dört beş saatlik eğitimler veriyorduk. Bu da haliyle öğrencinin biraz yorulmasına neden oluyordu. Sonuçta sınıfta da bulunsak ben ekranımı projeksiyona yansıtıp dersimi o şekilde anlatıyordum. Yani bu eğitimi almak için illa yüz yüze olmamız gerekmiyor. İkimiz ortak bir ekran kullanarak bu işi rahatça öğrenebiliyoruz. Uzaktan eğitim sisteminde siz istediğiniz zaman istediğiniz yerde eğitim videolarını izliyorsunuz. Bu şekilde hem zamandan hem de yoldan tasarruf etmiş oluyorsunuz. Bu eğitimin en büyük avantajlarından bir diğeri ise tüm konular sizlere video olarak veriliyor. Videoları izledikten sonra anlatmış olduğum konuları anlayıp anlamadığınızı zorunlu ödevler vererek sizleri test ediyorum. Sonrasında ise bu ödevlerin kontrolleri için sizlerle canlı ders yapıyorum. Eğer takıldığınız noktalar var ise sizlere bunları aktarıyorum. Eğer sizlerin bana sormak istediği var ise ben de onları yanıtlıyorum. Bu şekilde ilerleyerek tüm eğitim setlerini anlayarak geçtiğinizden emin oluyoruz.
Canlı derslerimizi sadece siz dersleri bitirdikten sonra değil, iş yerinizdeki çalışmada da takıldığınız bir nokta olduğunda yine bana canlı ders talebinde bulunabiliyorsunuz. Vermiş olduğum bu hizmetin zaman kısıtlaması da yoktur. Almış olduğunuz eğitim setiyle alakalı sorularınızı ben seve seve yanıtlarım. Eğitimini almış olduğunuz setlerle alakalı bana yedi yirmi dört yazabiliyorsunuz. Ben sizlere en geç aynı günün akşamına cevap veriyor oluyorum. Sizlere bir diğer avantajından bahsedeyim. Görmüş olduğunuz temel düzey eğitimlerin içerisinde eğer konuya hakimliğiniz var ise bu eğitim setlerini sizlere ücretsiz olarak veriyorum veya bilgi seviyenize göre de indirim yapabiliyorum. İleri seviye eğitimlerine gelecek olursak dediğim gibi iki bin on senesinden bu yana sanayinin içerisindeyim. Sizlere bilmeniz gereken her şeyi lafı uzatmadan sonuç odaklı olarak öğrettiğimin garantisini vermekteyim. SolidWorks'un yanında sizlere AutoCAD eğitimi de vermekteyim. Hangi pozisyonda çalışıyorsanız çalışın, AutoCAD'de vermiş olduğum bilgiler ile tüm sektörlerde çalışabiliyor olacaksınız. Eğer tüm bu eğitim setlerini tamamlayıp ödevleri, projeleri bana teslim ederseniz sizleri de iş yerine sokabiliyorum. Bana birçok şirketten bana yönlendirebileceğiniz öğrenciniz var mı diye soruyorlar. Öğrenci listemi hemen açıyorum ve kim hangi eğitim setini almış, ne duruma gelmiş, bunların analizini yapıp görüşmeleri bizzat kendim ayarlayıp sizleri yönlendiriyorum. Eğer kendinizi daha da geliştirmek istiyorsanız simülasyon eğitimimiz var. Burada ondan fazla analizlerin nasıl yapıldığını öğreniyorsunuz arkadaşlar. Ekranda görmüş olduğunuz eğitim setlerinin tüm detaylı tanıtımlarını da videonun altında bulunan açıklama kısmından bulabilirsiniz. Kısaca toparlayacak olursak, eğer teknik ressam, mekanik tasarımcı veya tasarım mühendisi gibi pozisyonlarda sorunsuz bir şekilde çalışmak istiyorsanız ben size bu işi yapacağınızın yüzde yüz olarak garantisini vermekteyim arkadaşlar. Son olarak şunu da belirtmek istiyorum. Ben eğitimlerimi kendi hazırlamış olduğum bir platformda sizlere aktarıyorum. Yani Udemy'de yokum arkadaşlar. Onun da detayını aşağıda açıklama bölümünde bulabilirsiniz. Udemy'de olmamamın sebebini de sizlere uzun uzun anlatmıştım. Burada da tekrar etmek istiyorum. Bu iş sadece video izlenerek olmaz arkadaşlar. Mutlaka ve mutlaka imalat bilginizin de olması gerekiyor. İmalata girdikten sonra da arkanızda bir destekçinizin olması gerekiyor. Çünkü burada en önemli husus tasarım ile imalatı birbirine bağdaştırmaktır. Sadece SolidWorks'ü kullanmak hiçbir şey ifade etmiyor. Çünkü bu teknik bir programdır. Bizim de amacımız yapmış olduğumuz tasarımın imalatını yaptırmaktır. Örnek veriyorum. Bir parçaya delik açtınız. Komutu biliyorsunuz. Deliği açtınız. Ancak o deliği açmanızın sebebi akıllı vida mı atacaksınız? Perçin mi kullanacaksınız? Vida somu mu yapacaksınız? Dişli açılması gerekiyor mu? Yoksa bu bir bağlantı elemanı mı olup iki üç parçayı birbirine mi tutacak? İşte tüm olay da zaten burada değişiyor arkadaşlar. SolidWorks'ün komutlarını Herkes kullanır ama ne için, nasıl kullanacağınızı ben sizlere öğretiyorum. Yani ben sizlere programı öğretmiyorum, ben sizlere meslek kazandırıyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.